Kadınların aşağı yukarı %20'sine yakın bir kısmında yaygınlık söz konusu.
Çok yaygındır.
Son derece yaygındır. Ülkemizde de bu böyle gerçekten. Yani pek bilinen bir şey değil ama bu böyle.
Peki şu anda aşı kullanımda değil ama ne kadarlık bir süre içerisinde eczanelerde bulunabilir Nuri Bey?
Şimdi tabii ki onu da size söyleyebilirim. Yani aşağı yukarı 11 tane dünyada firma özellikle koruyucu aşıyla ilgili uğraşıyor. Esas amaç hem koruyucu aşıyı yapmak hem de tedavi edici aşı yapmak. İkisini birlikte çalışanlar da var ama şu anda piyasaya çıkmadı. Benim bildiğim kadarıyla bir firma 2005 yılında bunu koruyucu aşı olarak gündeme getirecek.
Bu yıl içerisinde gündeme gelebilecek.
Bu yıl içerisinde, evet, ben öyle.
Dolayısıyla yurt dışında olan şey kısa süre içerisinde Türkiye'de de belki aynı anda firmanın çıkarmasıyla eczanelerde, raflarda bulunabilecek.
Tabii ki de Türkiye'ye gelecek. Gelecektir. Bulunabilecek, evet.
Doktor reçetesiyle mi alınacak, nasıl?
Şimdi
Herkes alabilir dediniz, almalı dediniz de.
ben almalı şeklinde <laughs> demeyeyim de ama şimdi bu şeyle ilgili esas tabii olay biraz daha fazla.
Ya doktor raporu gerekecek mi? Aşının yan etkileri açısından bunu söylüyorum.
Bu tabii ki
Yani basit bir aşı mı bu?
şimdi bakın siz rapor deyince o zaman etkilenmiş olması lazım. Koruyucu amaçla dediğiniz gibi virüs, ya düşünün siz ne yapıyorsunuz? Eylül ayında virüsle ilgili aşınızı oluyorsunuz.
Evet, grip aşısı oluyoruz.
Tabii ki o gripin bir sürü tipleri var. O tiplere karşı bağışıklık kazanıyorsunuz ama başka bir virüs çıkıyor ertesi sene, etki etmiyor yani neticede.
Yani şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum hocam. Eczanelere geldiği zaman bu raf, genç kızlar, kadınlar bu aşıyı gidip doktora danışmadan, sormadan koruyucu amaçlı kullanabilirler mi?
Şimdi o konudaki şeyi bilmiyorum. Yani bu bakanlığın statüsü ne olacak, nasıl bir davranış içerisinde bulunacak, o konuda bir bilgim yok ama normalde kullanılması lazımdır diye düşünüyorum yani. Çünkü çok fazla bir yan etkisi olmayan bir şey. Bu denenmiş, şu anda yapıldı ve %100 etkisi olduğu ortaya çıktı.
%100 etkili.
Tabii tabii.
Çok ciddi bir müjde bu sağlık açısından kadınlara.
Tabii tabii. Yani o konuda öyle efendim. Virüs açısından doğrudur.
Evet. Peki bu koruyucu ve önleyici aşı olarak söylediniz. Bu arada tedavi edici aşı konusunda gelişmeler var mı?
İşte onu da söyledim. Tedavi edici aşı konusunda da gelişmeler var. Fakat şu anda onun biraz daha geç ortaya çıkabileceği konusunda.
Geç.
Çünkü bu virüsün sorunu bu. Doku kültürlerinde bunları izole edemiyorsunuz. Çalışmalar o yüzden biraz daha ağır, ağır gidiyor.
Peki tabii herkes merak da ediyor. Tabii sigorta sistemi giderek yaygınlaşıyor ama yine de bu aşının fiyatı önemli. Bir fikir var mı? Bu pahalı bir aşı mı? Çünkü AIDS tedavisinde kullanılan deneme niteliğinde de olsa aşıların çok yüksek fiyatlarla alınabildiği biliniyor.
Şimdi şu konuda bir şey söylemek için gerçekten erken ama yani tabii bu bir araştırma sonucunda ortaya çıkıyor birinci planda. İş ne kadar hani birçok firma tarafından ortaya atılırsa ucuzlayacaktır ama başlangıçta çok fazla ucuz olacağını ben tahmin etmiyorum doğrusunu istersen ama bu sadece bir tahmin.
Tahmin. Henüz o konuda sizin de bir net bir bilginiz yok, ulaşmış ama söyleyebileceğimiz şu: 2005 yılı içerisinde kadınlar bu aşıyı, önleyici aşıyı eczanelerde bulabilecekler.
Evet, bir bilgim yok. Hayır, yok. Bilecekler diye bir görüş var yani, o şekilde söylüyorlar.
Görüş var.
Evet, evet, o yönde.
Çalışmalar bu yönde. Peki teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Elif Göksel Kayuka'ya sormak istiyoruz. Psikolog Elif Göksel Kayuka.
Şimdi tabii tamamen farklı olarak aşı umarız ki önleyici niteliğini gerçekten de kadınlar üzerinde hayata geçirir ve kadınlar rahim kanseri gibi çok yaygın bir hastalıktan kurtulur ama işte hocamız da söyledi, yaygın bir hastalık. Bunun tabii kadınlar üzerinde çok psikolojik etkileri olduğu da biliniyor. Nasıl karşılıyor kadınlar bunu, bu hastalığı?
İlk başta tabii ki rahim kadınlık, doğurganlık ve annelikle özdeşleştiği için böyle bir soruna karşılaştığı zaman ilk önce orada sorgulamalar başlıyor kadınlığa yönelik. Ve aynı zamanda da kanserin ölümle özdeşleştiği için iki travma bir anda yaşanıyor. Tabii ilk başta bir reddediş söz konusu oluyor. Reddediş, inkar, arkasından kabullenme döneminde kaygı, endişe ve ciddi bir travmayla karşılaşıyorlar. Bu travma başlı başına psikolojik bir etken, görüşülmesi, üzerinde konuşulması gereken. Aynı zamanda da tabii diğer psikolojik rahatsızlıklara da yol açabilir, depresyon gibi çok ileri safhada olursa.
Yani erkeklerin karşı karşıya kaldığı vakalardan farklı olarak işte cinselliği kaybetmek, doğurganlığı kaybetmek gibi travmatik etkilere yol açabiliyor.
Kesinlikle.
Size bu konuda çok başvuru var mı bu hastalıklarla? Yani normal tıbbi tedavisi bir yandan sürüyordur da psikolojik tedavi içinde.
Psikolojik tedavi için ben Bahçeci Tüp Bebek Kliniğinde çalışıyorum. Genellikle karşılaştığımız hastalar doğurganlıkla ilgili sorun yaşayan hastalar ve evet çok ciddi kadınlıklarıyla ilgili, doğurganlıklarıyla ilgili kaygılar ve endişeler yaşıyorlar ve ciddi bir travma yaşıyorlar bununla ilgili. Üstüne tabii bir de söz konusu olan kanser olduğu zaman bu travma daha da fazla oluyor.
Siz ne tavsiye ediyorsunuz kadınlara ya da ekran başında bizi izleyen kadınlara, hastalığa yakalanmış değil sadece ama yakalanma riskini yaşayan, tehlikesini hisseden kadınlara psikolojik anlamda tavsiyeleriniz neler olabilir?
Tabii öncelikle bu çok bireysel bir şey. Bireysel konuşmadan bir genelleme yapmak çok doğru olmasa da duygularını bastırmak yerine açıkça yaşamalarını tavsiye ediyoruz biz. Bizim karşılaştığımız hastalara da bunu yapıyoruz. Güçlü olmaya çalışmak yerine ya da önemli değilmiş gibi göstermek yerine bunun getirdiği duyguları yaşamak, kabul etmekle işe başlıyoruz öncelikle. Ve daha sonra da hayatın diğer alanlarını renklendirerek, orada değişiklik yaratarak odak noktasını değiştirmeye çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak birkaç cümleyle, tabii bu koruyucu yeni bir aşı geliştiriyorlar ama bu aşının öncesinde şu anki durumda Rahim kanserinin tedavisi konusunda yöntemlerde başarı sağlanabildi mi?
Efendim son derece önemli başarılar var bu hususta. Şimdi hani biz hep virüse yoğunlaştık da yani bunu özellikle hanımlarımızın bilmesi lazım. Yani bu kanserin oluşumu böyle 3 günde 5 günde olan bir şey değil. Aşağı yukarı bu tip bir virüsü siz alsanız dahi 12 yıl içerisinde aşağı yukarı bir kanser olma şansınız var.
Erken uyarı nedir? Nedir?
Bu sürede onun içinde yani bu tip virüsün tedavisinden ziyade çok basit.
Nereden? Nasıl anlayacaklar kanserin gelmekte olduğunu?
Doktorla temasa geçecekler, simir aldıracaklar. Belli bu simir süresinde bir problem çıkarsa zaten virüsle ilgili bulgular da simir size veriyor. Çok basit bir metot bu.
Yani herhangi bir hastalığa kapılmadan önce, yakalanmadan önce normal bir check-up'tan geçecekler sık sık.
Tabii tabii bu kadar. Bu kadar.
Onu yapmaları gerekiyor.
Son derece basit. Yani bunu yaparlarsa zaten virüs de olsa bunu engelleme şansımız var.
Engellenebilir.
Yani hiçbir problem yok.
Peki, çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili